Oyna. Konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, e, şey yapacağız. Bugünkü dersimiz ne? Odun kırıyoruz. Her zamanki Minecraft beceriyle bir oyun bu Minecraft. Bu Minecraft'tan bunları tatlıya çeviriyorum. Böyle bir crafting table yapalım arkadaşlar. Şimdi çubuk. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün taş kazmayacağım. Taş kazmadan önce azıcık yemek hazırlayacağım. Evet, üç tane domuz eti. Yiyeyim bunu. Yemiyorum gerçi çünkü aç değilmişim oyunda. Aç olsaydım hemen yerdim. Ve şu an taş kazmam lazım. Bu tavuğun ki bu zaman çok fena oluyor. Evet arkadaşlar, ben yavaşlıyorum. Çok eğlenceli açlar yaşıyorum ve evet suyuyorum. Minecraft'ta şu an taş kazıyorum ve taşlarla taş aletler yapacağım. Taş aletler hu hu. Bakın bu elmas eşya. Elmas. Evet, çevir çevir çevir. Tamam. Taş eşyalarımı yapıyorum. Yaptım. Bu taş eşyaları ama dur ya. Bir dakika. Şey, şunu şöyle.
Cemreciğim.
Şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu da şöyle. Tamam oldu.
Evet. Şu hayatımda ilk kez Minecraft videosu çekiyorum. Zırh yapmaya çalışıyorum kendime. Tam yirmi beş tane yapmam gerekiyor. yirmi beş tane deyim olmalı. Bunlarla kendime zırh yapabiliyorum. Haberiniz olsun. E, bunlarla o eşyalarla şey yapıyorum.
Gidin artık gidin.
Yani zırh yapabiliyorum arkadaşlar. Aa, iki inek birden. Buraya gel inek. İnek. Abicim inek. Me. Domuz. Baba. Domuz sesi çıkardım. Domuz sesli Minecraft videosu. Düşünebiliyor musun? Tam bu videoya kaç like istiyorum? Tam yüz like istiyorum. Yani bu video yüz like gelmesi yayın yeni bir video yok. Evet. Göbeklerin köpek oyunu dört can gibi falan. Evet. Daha fazla inek lazım. Miş miş. Hani böyle inek olsa hani beş tane deyim var. Bu değil anne kendime şey yapınca aa, miş miş. Elmas daha damış. Böyle elmas daha damış. Miş miş. Aha miş miş miş. Miş miş. Bir, iki, üç, dört. Hmm, Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Minecraft'ta inek arıyorum şu an. Beleş domuz. Ama arkadaşlar bana söyleseydiniz. Ha. Bunu buraya, buraya. Buraya gelmesin. O zaman bunu şuraya basayım basayım ya arkadaşlar. Burada bir şey mi var? Beleş domuz. Kaç tane? Yedi. Şu an acilen yemeği yemem lazım. Yoksa şundan bir şey yemem. Ne yapıyorsun? Tamam. Eh. Koyun. Yani su var. Sıra sende. Buraya gel. Buraya gel. Kavuşturduk. Onlar buraya gelmesin diyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Şöyle. Anne. Evet, tilki. Ha, bir tane daha.
Mavi bir tane artık şey bayağı böyle ferah bir mahallede bir şeye e, gönderiyoruz, yuvaya gönderiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Yuvayı değiştirdik.
Hı, hı.
Ee, çok çok seviyorum.
Tavuk.
Burası daha güzel. <laughs> Çocuğu özünü buldu çocuk. <laughs> Şey diyordu ya bu mıtırık diye. <laughs> Orada gitti mıtırıkları buldu. <laughs> Özüne döndü. Ha. O kendisi istediği için yaptık öyle bir şey zaten. Bak olmuyordu. Öyle işte cancağızım. Öyle işte. Annem nasıl olsun? İyi. İşte şey o da böyle ha, Ankara'da işte buraya gelemiyor. Soba kuramadım ben daha. Ondan sonra ya bu evlerde böyle baca maca yok.
Kızı kızı.
Yani biz de beceremedik soba bacası açmayı. Hakikaten zor iş yani. Or oradan mı tutacak, buradan
Mavi Bey. Mavi Bey.
Ne oldu?
mı patlayacak diye.
Onu biraz durdurup yemeğinizi yer misiniz?
Yemem ya.
Ha, biraz bir şey olsun da
İzleyicileriniz sonra sizle buluşur.
Yemem yemem.
havalar yani bir iki ay daha gitsin öyle bir Geleyim uzun geleyim dedi.
Abicim durdur onu.
Yani orada o da herhalde işte.
Ben bunu bir tıklamam lazım. Bir tıklayayım şöyle.
Takılıyor. Annem de Derya'yla takılıyor. Diyorum Derya kocandan boşandın, kaynanandan <laughs>
Bakalım kayıt ekranı.
Kızı yok, bazen bizde kalıyor.
Kaydediliyor. Nereden durduruyorduk?
Şuradan.
Ha.